Arzu için bir anma düzenlemeyi düşünüyorum. İlk evlendiğimiz yerde. Dağ evinde. Herkesi oraya çağıralım.
Ya ne işimiz var bizim dağ evinde falan ya?
Kimin ne olduğunu görelim.
Gelmemiz biraz tuhaf olmaz mı? Asıl gelmezseniz tuhaf olur. Gelsinler bakalım. Çıksın ne varsa ortaya. Hazırım. Acaba nereden başlasam?
Hayrola, neye başlıyorsunuz? Ben cinayet başkomiseriyim. İnsanlar en kötü gününde görüyorlar beni. Bugün de sizin en kötü gününüz. Derdiniz neydi? Ne istediniz o zavallı kadından?
Zavallı.
Manyağın tekiydi Arzu.
Arzu katildi. Edip'i Arzu öldürdü.
Ne diyorsun sen ya?
Az kalsın beni de öldürüyordu.
Yarın karanlık hayatınızın ilk sabahına uyanacaksınız.
Ufak Tefek Cinayetler yeni bölümüyle Salı akşamı Star'da.